Ürünler. Bakın mühendis arkadaş, gıda mühendisi arkadaşlar baksın.
Bozulmuş amirim zaten. Tarih yok.
İlçe tarımdan gelen arkadaşlar bunların tetkiklerini yaptıralım. Alın bunları.
Tarih yok.
Tarihsiz ürünler. Küflenmiş, bozulmuş ürünler. Hiçbirine tarih vurulmamış. Üretim yeri değil zaten burası.
Bak bunu. Al sen. Yenilenmişi.
Burada nerede üretildiği belli olmayan, bandrolsüz, etiketsiz, son kullanım tarihleri olmayan işlenmiş köfteler var.
Kavurmaları da göster de. Ondan sonra diğer dolapta
Aynı şekilde burada da etiket yok, son kullanım tarihi yok. Nerede üretildiğinin bilgisi yok. Etiketsiz, son kullanma tarihsiz işlenmiş kavurmalar.
Şey yapma sen. Soğuk, soğuk zincirini bozma. Tarım gelsin baksın bunlara. Bunlara uygun da olabilir yani. Şey. Getir abi, nasıl bastığını göster de.
Getir abi. Normal basıyoruz abi.
Bastın, aynı etiketi bakalım abi, nasıl basılıyorsa bir bakalım.
Gıda menşei belli değil. Şu et direkt menşei belli değil.
Bu tarafa sucuk amirim. Bunu şöyle kaydırayım mı?
Hayır, o altta, alt tarafta var.
Şurada köfte ne var amirim? Başka şeyler var burada ya.
Paketler yine bozulmuş.
Kararmış.
Rengi değişik. Ben yazı yazacağım. Önden yazı. Yazı yazacağım. Sabah yani ani gelişiyor. İşte böyle ani olunca da yazı yetişmiyor. Benim tek
İçinde görülüyor. Tekerler kavurma kaşar alıyoruz, midem bulandı.
Sen ilk defa sağ şey yapıyorsun. Gerçi uzun zamandır böyle şey olmadı.
Ya toprak.
Böyle yere gitmedim.
Onun ya. Ben dolaba koydum. Ne yapıyoruz? Sen bunu çatı yani. Bozulmuş. Bir de burada elinde sadece paletlerin başka bir şey yok mu ya?
Ona bir dakika şey olan var. E, marka olan var onda.
Yok, üzerine hiç basılmamış zaten.
Şöyle. Şunda var.
İşe yarar mı? Okunur mu? Dur bakayım şöyle yakın çekeyim ama. Ya palet deriz, adet deriz artık yapacak bir şey yok.
Şöyle. Zaten sucuklarda şey yok.
Peynirler de.